Çok güzelmiş. He?
Beni bırak. Bırak beni şimdi.
Çeneni kapasana.
Nimra!
Anne!
Canım! Gel Nimra. Hadi gidelim buradan. Gel Ali. Gel.
Anne, anne.
Ne oluyor orada?
Hadi buradan gidelim anne. Bak tren geliyor. Hadi gidelim anne.
Hey!
Anne hareket et lütfen.
Hey, yardım edin!
Lütfen tren geliyor anne. Hadi hareket edelim lütfen.
Hey, yardım edin!
Anne hadi. Hadi geliyor.
Kimse yardım etmeyecek mi?